Tabii bugün 3 Aralık Dünya Engelliler Günü, özel bir gün ve aynı zamanda da çeşitli etkinlikler de düzenlendi. Onları da ekrana getireceğiz ama çok değerli bir konuğumuz var. Açılışta da sizlerle buluşturduk. Ampute futbol milli takımımız denince akla gelen ilk isimlerden biri Barış Telli bizlerle birlikte. Barış, hoş geldin öncelikle.
Merhabalar Deniz Bey.
Şu anda sanırım bağlantıda ufak bir problem var. Şu anda Barış, beni duyabiliyor musun?
Evet, duyuyorum.
Ha, tamam. Hoş geldin öncelikle. Seni görmek çok güzel. Tabii yoğun bir gündem vardı.
Teşekkürler.
Biraz rötarlı olarak sana bağlandık. Öncelikle kusura bakma. Ardından tabii bugün 3 Aralık Dünya Engelliler Günü. Bununla ilgili sözlerine başlamak isterim. Ardından da biraz hem ampute futbol takımı hem o geçmiş başarıları seninle konuşmak isterim. Sözü sana bırakayım öncelikle.
Öncelikle Deniz Bey, iyi yayınlar diliyorum. Sizlere de hocam, değerli hocalarım. Bugün evet 3 Aralık Dünya Engelliler Günü ama biz sadece bir gün değil, her gün yaptıklarımızla, başarılarımızla, yeri geliyor o güzel duygularımızla hep birlikte sizlerle buluşmuş oluyoruz. Bugün de onlardan bir tanesi. Tabii ki burada bizlere ne kadar hizmet ve aynı zamanda imkan verildiği sürece biz de bu verilmiş olan imkanların üstesinden gelip o başarılara imza atıyoruz. Bunun en güzel örneği de zaten hepimizin bildiği gibi ampute futbol milli takımıdır. Ben de 20 yıldır bu camiaya hizmet ediyorum. 20 yıldır ülkemi temsil ediyorum. Hem atletizmde hem ampute futbolda birçok başarılarda imza atmış olduk. Biliyorsunuz 3 defa üst üste Avrupa şampiyonu olduk. Bir tane finalden penaltılarda kaybettiğimiz dünya şampiyonluğu ama daha sonrasındaki kazanmış olduğumuz dünya şampiyonluğu 2022'de bu gururu zaten hep birlikte yaşamış olduk. Başarılarımız kolay olmuyor. İmkanlar verildiği sürece ve aynı zamanda birlik, beraberlik, inançlı bir şekilde çalıştığımız sürece o başarılar geliyor. Tabii burada en güzel de şunu söyleyebilirim ki sevgiden, saygıdan doğan her şey sonrası başarı gelmiş oluyor.
Barış, tabii şu anda bizi izleyen spor severler de var. Engelli kardeşlerimiz de muhakkak var. Senin ilham verici bir öykün de var. Yani kazaya rağmen hayatın seni engellemesine izin vermedin. Çok önemli başarılara imza attın. Birçok spor dalıyla uğraştın. Biz tabii ki ampute milli futbol takımımızın şampiyonluğuyla seni daha da yakından tanıdık. Ama bir spora başlama sürecini de hem bizim için hem de onlar için anlatmanı rica edebilir miyim senden?
Tabii ki Deniz Bey. Ben 4 yaşında bir trafik kazası geçirdim. Futbol topun peşinde koşarken dikkatsiz bir şekilde yola çıktığımda minibüsün altında kaldım. Sağ ayağımı kaybettim. Ama hiçbir zaman hayallerimi, hedeflerimi kaybetmedim. Bu benim için çok önemli ve değerliydi. Tabii ki anne babanın o sevgisi, öğretmenlerin, hocaların sizi yönlendirmesiyle birlikte bu başarılar tabii ki süreç içerisinde çalıştıkça geliyor. Söylediğim gibi ben jimnastikle başladım spor hayatıma. Evin içerisinde takla atarken, ellerim üzerinde devam ederken okul takımda Nevzat Kankuş beden eğitimi öğretmenim sayesinde jimnastik takımına seçildim. Daha sonrasında lise hayatında ampute futbolla tanışmış oldum. Bekir Murat Altıntaş beden eğitimi öğretmenim sayesinde. Daha sonra da üniversitede yılında da Hacı Ahmet Pekel hocam sayesinde ise atletizme yönlendim. Birçok spor dallarda uğraştım. Ülkeme madalyalar kazandırdım. Bu başarı gerçekten hiç kolay olmuyor. Emek istiyor, zaman ayırmak gerekiyor. Hiçbir sosyal faaliyet maalesef içerisinde olamıyoruz. Ama biz ülkemiz adına, bayrağım adına elimle gelen her şeyi bu ülke için yaptım, yapmaya da devam edeceğim. Tabii ki az önce de siz de bahsettiniz. Benim hayatım film oldu.
Evet.
Hayatla Barış adına. Ve birçok insana dokunabildiysem ve onların bu güler yüzü, sevgisini, saygısını kazanabiliyorsam ne mutlu bana. Önemli olan zaten bu yolu açmak. Bu yolu açtıktan sonra size inananlar mutlaka çıkıyor. Sizle birlikte o yolu devam ediyor.
Barış, bu 2017'de elde ettiğiniz o büyük zaferi de konuşmak isterim.
<laughs>
Bizleri gururlandırdınız. Her maçınızda sizinle gururlandık. Sadece şampiyonluklar değil, sizin sahaya çıktığınız, kazandığınız, kaybettiğiniz, mücadele ettiğiniz her karşılaşmada biz ülke olarak büyük mutluluk yaşadık. Sizleri sahada gördükçe gurur yaşadık ama 2017'de Avrupa Şampiyonluğu elde etti. Tarihi anlardan biriydi. O zaman da senden biraz dinlemek isterim. O final maçında neler hissettin? Evet, hemen tekrardan Barış'ı hazırlayacağız. Bir bağlantıda sıkıntımız oldu. Hemen Barış Telli biraz sonra da bizle tekrar birlikte olacak. Ampute Milli Futbol takımımızın eski oyuncularından, yakın zamanda da hayatı filmi oldu Barış'ın.
Evet, çok da güzel bir film.
Güzel bir film gerçekleşti.
Başarılı bir film.
Tabii yani 3 Aralık Dünya Engelliler Günü, biz sadece bir gün değil her gün onlarla birlikte olmalıyız. Hayatı onlara kolaylaştırmamız gerekiyor. Aslında en önemli noktamız bu.
Kesinlikle. Yani <clears throat> çok doğru söyledin. Üzerine söylenecek çok fazla bir şey yok. Onlar sporda buldukları imkanlarla neler yapabileceklerini Bize çok güzel gösterdiler. Hem ampute futbol takımı olarak çok yakın geçmişte tekerlekli basketbol takımlarımız çok büyük başarılar imza attı. Paralimpik olimpiyatlarda çok büyük, çok güzel ödüller topladık. Sporda buldukları imkanlarla neler yapabileceklerini böyle gösterdikleri gibi sosyal hayattaki imkanlarını onların kolaylaştırmak yönünde çok planlı programda çalışmamız lazım. Burada şehir planlamacılara çok büyük iş düşüyor. Belediyelere çok önemli işler düşüyor. Onların hayatlarını evden çıktıktan sonra hayatlarını daha kolay yaşamaya birazcık daha özen göstermemiz gerekiyor. Çünkü fazlasıyla bunları hak ediyorlar, bunu hak ediyorlar. Onun için dediğin gibi çok doğru söylediğin, anmak değil, anlamakla anlamaya çalışmak lazım.
Evet. Yetkin abi.
Vallahi bir kere
Barış tekrar hazırmış abi. Ardından sözü sana bırakayım. Barış tekrar hoş geldin.
<laughs> Merhabalar, hoş bulduk. Kusura bakmayın.
Tabii kısa bir bağlantı problemi yaşadık. 2017'deki Avrupa Şampiyonası'nı konuşuyorduk. Avrupa Şampiyonu olduk. O final maçından biraz bizlere bahsedebilir misin?
Şöyle 2017 gerçekten şu an bile inanılmaz duyguyu yaşadım. O rüya bir gibi geceydi. Biz birçok Avrupa Dünya Şampiyonası o kupayı kaldırdığımızda ama ne yazık ki ülkemizde bir bütünleşememiştik. Ama o gece bütün ülkeyle birlikte dünyayı sallamış olduk. O başarı bambaşka bir duyguydu. Bütün maçlarımız canlı yayın verildiğinde ama stadyuma binlerce insan gelip bize birlikte olması tamamen bambaşka bir boyuta ulaşmış oldu. Biz burada aslında bir şeyleri sadece başarmadık. Aynı zamanda insanların bize olan bakış açısını da değiştirmiş olduk. Bu bizim için çok kıymetli, çok değerliydi açıkçası.
Barış, bir tane klasik fotoğrafım var. Artık ampute futbol milli takımımız dendiği anda ya da ampute futbolu dediğimiz anda şu anda ekranda
Evet. Hı hı.
bu koltuk değnekleri üzerinde yükselmen. Bu fotoğraf için neler söylersin?
<laughs> Bu kareye çıkması hiç kolay olmadı. Biliyorsunuz iki koltuk değnek üzerinde o dengede durmak hiç kolay değildi. Biliyorsunuz dediğim gibi jimnastikle başladığım için büyük bir artısı oldu bana spor içerisinde. Bu tamamen o Avrupa Şampiyonası'nın üzerindeki bir süstü, bir süs oldu. Yani bir pastanın üzerinde bir süstü. Ve dünyada paylaşıldı. Yılın fotoğrafı seçildi. Ve birçok insan da bunu bu fotoğrafla birlikte ilham kaynağı bir şekilde kendisinde örnek almış oldu. Şimdiki ampute futbol oyuncu kardeşlerim Aynı şekilde poz vermeye çalışıyor, denemeye çalışıyor. Çok güzel şeyler de başarıyorlar. Ama bu ikonik fotoğrafla dünyaları salladık.
Barış, son olarak da tabii biraz önce dediğim gibi yani bu programı futbol severler, spor severler takip ediyor. Engelli kardeşlerimiz takip ediyor. Biz senin vasıtanla bir engelli kardeşimizi bile spora başlatabilirsek amacımıza ulaşmış oluruz aslında. Onlara söylemek istediğin bir mesajın var mı? Son olarak söz sana bırakayım.
Kesinlikle öyle. Ben bu hayatı sporla kazandım. Yani hiçbir zaman hayata küsmedim. Evet, zorluklar içerisinde insanları pes ettirme duruma getiriyorlar, insanı yıldırmaya çalışıyorlar. Ama önemli olan sizin ne istediğiniz, sizin ne düşündüğünüz, ailenizin, annenizin, babanızın ve hocaların size inanan kişilerle birlikte yola çıktıktan sonra bu başarılar mutlaka geleceğine ben inanıyorum. Ben de bu konuda şanslıydım. İyi bir aileyle büyüdüm. Hocalarım iyi geldi, takım arkadaşlarım destekledi. Benim de şöyle bir sözüm var. Dünyalarını sallayabilirsin, sana eksik olduğunu söyleseler bile. Ben de bu sözle birlikte insanların dünyalarını sallayabiliyorum.
Barış, seni konuk ettiğimiz için çok mutluyuz. Bize vakit ayırdın. Çok teşekkürler değerli yorumların için, katkın için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun hocam. Size iyi yayınlar dilerim.
Teşekkürler. Saygılar bizden. Görüşmek üzere.